Ve mutlu son. Galatasaray uzun zamandır uğraştığı Frankowski transferini bitirdi. 1 milyon euro kiralama bedeli var. Artı 8 milyon euro satın alma opsiyonu. Oyuncuya da 1,5 milyon euro ücret verilecek ki ben maliyetler biraz yüksek gibi gözükse de çok önemli bir sağ beki Galatasaray'ın transfer ettiğini düşünüyorum. Galatasaray Sacha Boey sonrası istediği sertlikte, tempoda sağ bek bulamamıştı. Sıkıntılar yaşanmıştı. Kaan Ayhan orayı idare ediyordu ama Frankowski hem çok kuvvetli, geriyi iyi kapatan, arkada boşluk bırakmayan bir sağ bek, hem de çizgiye inişleri, orta şut tercihleri, ceza sahasına sürpriz dalışlarıyla fark yaratabilecek bir oyuncu. Çok hızlı bir oyuncu. Hatta Franck Ribery havası da yaratabileceğini düşünüyorum. Açıkçası Galatasaray önemli bir hamle yaptı. Bir hamle daha bekliyorum. Eren Elmalı transferi de gerçekleşirse Galatasaray devre arasında çok iyi bir transfer sezonu geçirdi diyebiliriz. Sizler de görüşlerinizi özellikle Frankowski için paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ayrıca beğenilerinizi de bu yayın için bekliyorum.